Bitcoin, tarihi bir rekorla 117 bin doları gördü. Fakat ünlü eleştirmen Peter Schiff, bu yükselişten sonra yatırımcıları ciddi şekilde uyarıyor. Bu seviye çıkış için ideal bir an olabilir diyor. Schiff'e göre Bitcoin spekülatif ve aşırı oynak bir varlık. O, yatırımcılara gümüşe yönelmelerini öneriyor. Çünkü gümüş, Bitcoin'e kıyasla daha az riskli ve daha öngörülebilir bir büyüme potansiyeline sahip. Schiff, sadece Bitcoin'i değil, Bitcoin odaklı şirketleri de eleştiriyor. Ona göre bu şirketler somut iş modellerinden yoksun. Bu hisseleri veya tokenları takip edenler ya kandırılıyor ya da başkalarını kandırıyorlar diyerek şüpheciliğini net bir şekilde ortaya koyuyor. Schiff'in argümanı, risk yönetimi ve varlık istikrarı üzerine kurulu. Gümüşü, enflasyona ve ekonomik belirsizliğe karşı bir koruma aracı olarak vurguluyor. Kripto paraların ise değerli metallerin sahip olduğu temel destekten yoksun olduğunu söylüyor. İlginç olan şu: Schiff, Bitcoin'i eleştiriyor ama kendi NFT koleksiyonunu Bitcoin ağı üzerinden satmış. Bu durum, onun kripto ekosistemine karşı karmaşık bir ilişkisi olduğunu gösteriyor. Yani teknolojiyi niş alanlarda kullanıyor ama yatırım potansiyeline temkinli yaklaşıyor. Schiff'in analizi, piyasadaki coşkuyu temkinlilikle dengelemeniz için bir uyarı niteliği taşıyor. Bitcoin'in zirvesinden faydalanıp portföyünüzü gümüş gibi daha istikrarlı varlıklarla çeşitlendirmeyi düşünebilirsiniz. Bizi TraderMan X tüm sosyal medya platformlarından takip edebilirsiniz.